Hey, Türk malı ailesi kuzularım hey.
Film bitti mi lan? Abiye gel gel tepeme çık. Vallahi olmuyor böyle ya. Yemin ediyorum bak. Allah'ını seversin geç ya. Ne oldu, kanepeye mi daraldın? Geç ya.
Erman çok korkuyorum lütfen.
Neden korkuyorsun ya?
Neden korkabilirim Erman? Fareden korkuyorum. Erman o fare evimizde elini kolunu ve kuyruğunu sallaya sallaya gezerken sen nasıl böyle yayık bir şekilde durabiliyorsun anlamıyorum. Gerçekten bravo. Kalkıp yakalar mısın şunu?
Ya abiyeciğim bak bana bak. Sabahtan akşama kadar bisikletin pedalını çekmekten ayaklarım kırıldı diyorum. Kırıldı. Kırıldı. Fare kaçmıyor, bırak. Dinleneceğim ben.
Kapı çalıyor Erman.
Kalk bak.
Erman bakamam. Ben kapıya giderken fare bana saldırırsa ne olacak?
Ya sen ne kadar illet bir kadınsın arkadaş. Evlerden uzak olsun senden. Bak. Ver. Parçayı ver. Gün gece gece ya. Kalk kalk. Gökhan'dan Seval geliyor. Kalk. Kalk. Hayırdır kalk.
Merhabalar.
Aa.
Merhaba.
Ay hoş geldiniz. Buyurun geçinsenize içeri.
Yok, hiç geçmeyelim biz Abiye Hanım.
Lütfen içeride bir dilim pizzamız var akşamdan artan. Onu yerdiniz beraber yarı yarıya. Ben bugün biraz diyete başladım da vallahi son dilimleri hiç yemiyorum. Asla <laughs> yemiyorum.
Çok çok iyi yapıyorsunuz Abiye Hanım. Aa, e, Erman abi, biz bu broşürü getirdik size.
Siyasi değil değil mi?
Yok abi, siyasi değil bu. Böcekle ilgili. Ee, şey, ev ilaçlama şirketi broşürü. Biz e, eve yeni taşındığımızda farelere ve haşerelere karşı ilaçlattık. Belki hani sizde de fare çıkmış ya, yardım almak istersiniz diye broşür getirdik size.
Ne kadar bu kızım?
E abi, aşkım e, çok fazla tutmuyor bu. Broşürün altında telefon numarası var. Oraya arıyorsun. Böyle eve gelip bir bakıyorlar. Bir fizibilite çalışması yapıyorlar. Sonra da fiyat veriyorlar.
Bunlar geliyor, bunlar mı yapıyor hepsini?
Evet abi, bakıyorlar etrafı.
Ya gerek yok, gerek yok, masrafa gerek yok. Benim durumum yok zaten, veremem yani.
Erman lütfen öyle deme. Lütfen ben alayım onu Gökhan'cığım. Lütfen o fare bu evde kaldığı sürece ben bu evde kalamam Erman. Ne olacak yani her sabah sen işe gittikten sonra ben Seval'lere gidip akşama kadar orada mı kalacağım?
Hayır.
Tavsiyeniz için çok teşekkür ederiz Sevalcığım. Lütfen içeri buyurunsaydınız ya. Pizza kokmuştur.
Gerçekten çok isterdik ama yatacağız. Sabah erken işe gitmem gerekiyor. Malum biliyorsun abi. O yüzden teşekkür ederiz tekrar.
Ya bana bak.
Sağ olun.
Şişt. Sabah beni almayı unutmuyorsun değil mi?
Unutur muyum? Asla, asla.
Yalnız Erman, görüyorsun değil mi? Ne kadar düşünceli komşularımız var. Bizim iyiliğimiz için, sadece iyiliğimiz için üşenmediler, kapımıza kadar gelip broşür getirdiler. Canlarım benim.
Rica ederiz. Tekrar geçmiş olsun.
Şunlara bak ya. Nur var yüzünde bak bak. Gel bak Gökhan. Bir dakika bakar mısın? Nur var ya. Ya insan evladı. Duramıyorum arkadaş. Gel sarılacağım.
Abi, Erman abi.
Lütfen. Abi değil, dillerini yerim ben şimdi
Seval,
Erman abi.
ama.
Seval.
Teşekkür ederim.
Gel. İçin katılıyor senin çünkü.
Çok teşekkür ederim abi.
Gel.
Kurban olsun abin sana.
<laughs>
Gel.
Yalnız bir şey diyeceğim. Hız yap hız.
Hız.
Arabayla hız.
Gel canım,
O,
Motoru aç.
gel.
Tabii.
o biraz abi dikkat etmek gerektiği için yani Allah korusun.
Bunun için çok teşekkür.
Oldu hadi. Hadi gel oğlum gel.
Biz artık gitsek. Aa, abi ablacığım çok, çok
Allah'a emanet.
Canım.
aa, ablacığım teşekkür.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Ee, abi sabah inşallah görüşürüz.
Çok teşekkürler.
Alacağım ben seni.
Eyvallah.
Sağ ol.
Seval, çok teşekkürler.
Eyvallah. Hadi girin girin. Girin, girin öyle. Kapıyı kapat. Girin.
Bizim kapımız.
Karı kansız ya, kansız. Bak böyle hep böyle soluk yüzlü. Dikkat et. Dikkat et.
Türk malı, Türk malı. Türk malı, Türk malı. Türk malı, Türk malı.
Gel gel. Ee söyle bakalım ne yapmak lazım?
Vallahi biraz büyük.
Ev büyük derken? Yani bu evin büyüklüğü sizi yanıltmasın. Ben bir postacıyım. Posta memuru maaşıyla geçindiriyorum burayı yani. Haberiniz olsun. Öyle değil mi?
Tabii canım, tabii. Burası zaten benim annemlerin evi. Benim babam emekli olup Yalova'ya yerleşince bu evde siz oturun diye bize verdiler. Kardeşim de bizimle beraber yaşıyor. Sadece bizim evimiz değil yani bu.
Anlat, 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 anlat. Ruh bedene üflendikten itibaren Zeynep Kamil'den başla gerisi gelir hadi.
Ay, maddiyatımızla ilgili yanlış bir kanı var Erman.
Sus lan.
Anlatabildim değil mi?
Anlıyorum.
Bak işçi anlıyor her şeyden. Benim babam da işçi doğdu, işçi öldü.
Ancak bin beş yüzden aşağı olmaz.
bin beş yüz mü? Ne o ya?
Evet, bin beş yüz T L.
Sen ne diyorsun kardeşim ya? Sen ne diyorsun ya? Benim maaşım bin iki yüz ya. Fare benden daha mı değerli? Lütfen bu evi terk eder misin kardeşim? Lütfen. Lütfen terk eder misin? Yoksa beni zor kullanmak koşulunda bırakma.
Erman lütfen sinirlerine hakim olur musun?
Lütfen çıkar mısın buradan?
Erman.
Oldu, ben kaçayım.
Lütfen çıkar mısın buradan?
Erman.
Yeter.
Dua et sosyalist bir karım var. Aferin abiye. Çok güzeldi. Aferin, böyle destek ol bana.
Erman.
Ne var?
Ne olacak şimdi? Kim kovalayacak fareyi?
Ben kovalayacağım. Ya kusura kalma. Ne demek ya kim kovalayacak? Ben bir fareye bin beş yüz de vermem, veremem yani.
Erman sen o fareden korkuyorsun. Nasıl kovalayacaksın? Ne yapacaksın? Fareyi karşına alıp lütfen bu evden gider misin diye ikna çalışması mı yapacaksın?
Ben korkuyorum öyle mi? Sen kocanı daha tanımadın abi hanım. Kocanı tanımadın. Kocan askerliğini komando olarak Burdur'da yaptı, Burdur'da. Bizim de bildiğimiz birkaç tane muharebe taktikleri var ya yani. Hadi sen git yat hadi. İşine bak. Hadi git.
Nereye yatıyorum ya?
Git hadi, ne yapacaksan yap. Neredesin lan? Lan! Çık! Bu ne? Biz çocuklarla birlikte komşulara gidiyor. Sen fareyi kovaladıktan sonra haber verirsin, biz eve döneriz. Abiye. Zaten bir hayra yaradığın yok. Hiç değil kokun sinmez eve.
Sakin. Sakin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Tanrı misafiri kabul ediyorsunuz mu komşum? Ee,
Tanrı misafiri derken?
derken? Hadi çocuklar kapıda kalmayalım da içerisi soğumasın. Terliklerinizi orada giyin. Gökhan'cığım. Ay sizin önerdiğiniz fareci biraz yüksek fiyat isteyince Erman abiniz ben yakalayacağım dedi. Ben de vallahi hem rahat çalışsın hem de çocuklar böyle bir katliama şahit olmasınlar diye. Hadi çıkalım da hep beraber komşularımıza misafirliğe gidelim dedim. Gelirken de espresso makinesini yanımda getirdim. Ne kadar iyi ettim değil mi Sevalcığım?
Gökhan abi, bu makine sizin plazmaya takılıyordur değil mi?
Yalnız...
Takılıyordur, takılıyordur. İçinde on numara futbol oyunu var. Ne dersin? Bir turnuva yaparız değil mi?
Yan...
Yaparız, yaparız. Şimdi ben bunu iki dakikada bağlarım makineye.
Yan...
Karışma. Ben de.
Burada wireless mı var?
Ay, yan...
Benim acayip derecede nete girmem gerekiyor. Çok dedikodu birikti.
Dayı sen Gökhan abiyle maç yap. Kazanan benle yapsın ha.
Yan...
Turnuva hesabı çakal.
Arda, sen ödevini yaptın mı?
Sonra yaparım anne ya.
Ya sonra yapar abla ya.
Ay görüyorsunuz değil mi ne kadar mutlular buraya geldikleri için. Sevalcığım, Gökhan'cığım bayılıyorlar sizi. Ne kadar seviyorlar. Sabahtan akşama kadar Seval ablam yukarı, Gökhan abim aşağı. Bu kadar olamaz. Sevalcığım bunları sen gene bir dolabı kapalı bir yere koyabilirsen. İyi olur. Oo, kaynanan beni sevecekmiş mısırlar, <laughs> kolalar. Gökhan'cığım onu sen şeye, mutfağa koyabilirsin elindekini. Birazdan kahvelerimizi de içeriz.
Peki Abiye Hanım.
Seval'a öğrettim yapmasını, o yapar. Seval! Seval'cığım açın. Açsana kapıyı. Kapıyı aç. Aç aç. Seval. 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 Seval açsana kapıyı. Seval fare gelip beni kapacak diye çok korkuyorum. Lütfen açar mısın? Seval lütfen. Lütfen Seval kapıyı açar mısın? Hadi canım. Hadi canım lütfen. Kapa kapa. Kapa. Vallahi fare buraya kadar beni takip etmiş olabilir. Ay. Ay. Ay, yalnız sabah sabah sana ne kadar güzel bir şaka yaptım gördün değil mi? <laughs> Sen gözlerin kapıda beni beklerken ben gizlice arka bahçeden dolandım. Birden C E C E diye seni şaşırttım. <laughs> Ay. Canım ya, beni görünce sevinçten nasıl gözlerim pörtledi. Hani derler ya lafa gerek yok, bakışlar her şeyi anlatır diye. Aynı onun gibi oldun şu an.
Hmm. Gerçekten ben de şu an size olan hislerimi tarif edecek kelime bulamıyorum.
Türk malı, Türk malı.
Aa, bugün Şükran teyze Kamil amcanın yüzüne onun bir sapık olduğunu haykıracaktı. Hemen plazmayı açalım da bu tarihi anı kaçırmayalım.
Bugün ne yazık ki sizi misafir edemeyeceğim Abiye Hanım.
Aa, neden Sevalcığım?
E, çünkü bu...
Yoksa benden sıkıldın mı?
Nasıl? Yok canım, ne alakası var?
Yok yok, ben anladım. Ben böyle her sabah senin evine gelip sana kendi dünyamı anlatarak rahatsızlık verdim. Haklısın tabii. Benim daha anlayışlı ve düşünceli olmam lazım gelirdi.
Ciddi mi söylüyorsunuz?
Senden çok özür diliyorum Sevalcığım. Lütfen özrümü kabul et ve bugüne kadarki bütün kabalıklarım için beni affet. Seni kırdıysam, sana kendini kötü hissettirdiysem çok özür dilerim.
Tabii. Tabii ki özrünüzü kabul ederim Abiye Hanımcığım. Yani aslına bakarsanız e, bu konuda bana hak vermeniz gerçekten çok içimi rahatlattı. Yani çünkü biz birkaç gündür Gökhan'la emlakçıları gez...
E normal tabisi kendini böyle hissetmen. Ben olsam ben de ezilirdim bu seviye farkının altında. Yani benim dünyamıza bakış açım, çağdaş görüşüm, yani füzyonum, elit tarzım, ne bileyim entelektüel mentalitem, bazı konulardaki katı prensiplerim, bunlar sana hep karmaşık gelmiş olabilir. Ne olur kendini benim yanımda küçük ve aşağılanmış hissetme. Merak etme, zamanla seni de benzeteceğim kendime. Beni kıskanmak ve imrenmek yerine benden bir şeyler kapmaya çalış. Beni em... Bu kadar üzme kendini. Lütfen. Elini ver.
Güzel, çok kibar bir beyefendi.
Güle güle Şükran teyze.
Ama ama ben beyefendiye uygun değilim.
Güle güle güzel insan. Hiç arkana dönüp bakma. Sen kendin için en doğru seçimi yaptın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hay, artık Şükran teyze de Kamil amca sapından kurtulduğuna göre rahat bir nefes alabiliriz.
Karşıdaki kişinin de tabii emekli maaşı mutlaka olacak.
Ne diyeyim? Darısı benim başıma.
Ama hayatta yani bazen yanlış seçimler yapabiliyoruz, öyle değil mi hayatım? Önemli olan bu yanlış seçimlerin farkına en kısa zamanda varabilmek ve yanlıştan gerisin geriye dönebilmek.
Evet, biz de aynı şeyi yapmaya çalışıyoruz ama ev sahibi altı aylık peşin ödediğimiz kiramızı geri vermiyor ne yazık ki.
Sen de son zamanlarda Gökhan'da bir takım değişiklikler fark ediyor musun Sevalcığım?
Yo, fark etmiyorum.
Ben fark ediyorum. Erman da fark ediyor. Son bir iki gündür çok değişti Gökhan. Eski Gökhan gitti, yeni bir Gökhan geldi. Artık ne tür heyecanlar girdiyse hayatına bilemiyorum yani. Bence sen de biraz aç gözünü, kocanı bu kadar boş bırakma.
Ya Abiye Hanım niye böyle konuşuyorsunuz? Gökhan bana aşık. Beni hayatta aldatmaz.
Tabii canım, bir zamanlar dünyamız içinde hayatta yuvarlak değildir, tepsi gibi dümdüzdür diyorlardı. Ne oldu? Ne çıktı? Top gibi yüz yuvarlak çıktı. Ne oldu yani, herkes yanıldı. Demek ki hayat böyle bir şey. Yanılabiliyorsun, bu kadar büyük konuşmamak lazım.
Ay müsaadenle bir telsiz telefonunu kullanabilir miyim hayatım? Beyimi arayıp günün kontrolümü yapmam lazım da.
Tabii. Buyurun.
Bence sen de benden sonra bir Gökhan'ı arayıp kontrol et derim.
Yok, ben böyle iyiyim. Benim Gökhan'a güvenim tam.
Sen bilirsin hayatım. Benim görüş, bilgi, beceri ve tecrübelerimi reddetmeye devam et bakalım. Ama sonra Abiye Hanım ben sizin altınızda çok eziliyorum. Ne yapsam sizin gibi olamıyorum. Çok mutsuzum, çok sıkılıyorum diye gelip bana ağlama.
Sana mavi çok yakışıyordu, söyle.
Ya Erman abi lütfen saçmalama, sınıf arkadaşım diyor. Erman abi lütfen, lütfen.
Dur dur. Senin gitmene gerek yok. Kimin aradığı belli. Rahatsız olma. Alo. Söyle hayatımın hatası, söyle.
Aa, hayret! Erman hangi dağda kurt öldü? Bugün direktmen sen açtın telefonu. Ay yoksa platonik sevgilinizle kavga edip küsüştünüz mü? Hmm, tabii bir süre ayrı kalacaksınız. Sonra bu süreye dayanamayacaksınız. Birbirinizi çok özleyeceksiniz. Ve böylece ihtirasla, tutkuyla, arzuyla birbirinize geri çekileceksiniz. Öyle mi Erman?
Kızım sabah sabah saçmalama, ne alakası var? Gülşişe Hanım'ın eli doluydu, ben açtım telefonu.
Ha, şimdi de Gülşişe Hanım oldu öyle mi? Bana gelince abiye aşağı, abiye yukarı, lanlı lunlu konuşmalar, hakaretler, tekmeler, itiklemeler. Ha Erman. Ama sevgilinize gelince hanımlar, makmazeller, arşidükler, bildiğin bütün komplimanları sıralıyorsundur kıza. Çok güzel Erman, çok şahane, size mutluluklar diliyorum.
Kızım sen ne diyorsun ya? Burası bir iş yeri. Aramızdaki mesafeyi korumak için öyle konuşuyorum. Sana ne? Sana ne?
Siz koruyun Erman Bey aranızdaki mesafeyi. Sürekli dip dibe oturun, hiç açılmasın aranızdaki mesafe.
Kızım sen burada neler oluyor bilmiyorsun tabii. Sürekli sallıyorsun. Sürekli yargısız infaz yapıyorsun kocan. Olmaz.
Ne oluyor ki orada?
Gökhan hala postanede. Gül şişeyle iş pişiriyorlar.
Aa! Ay, beyimle özel bir şey konuşmam <laughs> gerekiyordu. Pardon Sevalcığım. Ne işi var ki Gökhan'ın postanede? Saat kaç oldu ki hala niye gitmiyor kendi işine?
Sabah Gökhan'la küçük bir kaza geçirdik yolda.
Aa!
Ama yok bir şey yani. İkimiz de iyiyiz. Çok şükür atlattık. Yalnız Gökhan'ın dudağının sol tarafı biraz şey olmuş, ezilme yapmış. Gül, Gül şişe de onu tedavi ediyor elinde mendille. Göz göze.
Aa! Ay! Beyim çok komik bir fıkra öğrenmiş de onu anlatıyor şu an.
Sen orada şey yapma ya, ben sana anlatırım her şeyi. Tamam, kapatmam lazım. Seval'e şey yapma ya, o biliyorsun zayıf. Bünyesi falan aldırmaz şimdi yani. Tamam hadi. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet hadi. Dur dur kapatmam lazım. Ehliyeti olan geldi, birazdan karışacak burası. Hadi kapat.
Ne oluyor bakayım burada? Ha?
Ay Sevalcığım, benim ne kadar komik bir beyim var görüyorsun değil mi? Ay sabahtan beri beni gülmekten öldürdü. <laughs> Tamam artık bugün evde oturmayalım. Çıkalım biraz açık havada dolaşalım. Oldu mu Sevalcığım? Sosyete pazarına gideriz. Senin üstüne başına doğru düzgün bir şeyler alırız lütfen. Bana bak, o kadar imreniyorum diyorsun, özeniyorum diyorsun. Dışarı çıkacağız. Benim yanımda eziklenme. Sen kendini öyle hissediyorsun. Modayı takip ediyorum sosyete pazarından. Moda nedir? İnsanın kendine yapışanı giymesi. Lütfen Sevalcığım.
Yalnız o lafın doğrusu...
Hadi tamam artık, hadi tamam. Gel hadi kalk artık ama evde oturmak yok. Hadi gel bakalım. Zaten daha bir Erman'ın yanına uğrayacağım. Bakalım bizi orada nasıl sürprizler bekliyor. Bu ne? Allah aşkına bu ne? Bu çanta ne? Sana bugün çok güzel şeyler alacağız. Biraz zevksizlik var sende.
Allah kahretsin sizi.
Ulan gül şişe.
Ya Allah kahretsin sizi.
Ben bunu öldürürüm bak. Gül şişe bu sefer de ağzına vuracağım seni. Senin ağzını... Abi ama bak bir tane vurayım, bir tane vurayım ya ağzına.
Bak bir dakika. Lütfen dedim bak. Lütfen. Lütfen. Zehracığım lütfen. Bir dakika. Bir dakika. Yaptırmam. Öyle kendi aramızda kavga olur mu? Çekil kardeşim.
Erman abi.
Bırak. Öyle şeyler olur mu ya? Mesai saatleri içerisinde olmaz lütfen.
Erman.
Allah belanı vermesin. İnme indi bir anda sesini duyunca. Sen nasıl bir kadınsın ya? Gözlerim karardı lan. Hoş, hoş geldin abi. Seval Hanım siz de hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Nasılsın Erman?
Sağ olun. Biz de işte gördüğünüz gibi mesai arkadaşlarımla muammalı bir şekilde çalışıyoruz yani.
Ya ya belli oluyor da Erman biraz önce ne kadar muammalı bir şekilde çalıştığınız. Erman.
Ne oldu hayatımın törpüsü?
Eğer biz sizin çalışmanızı böldüysek gidelim. Siz muammalı çalışmanıza kaldığınız yerden devam edin.
Ne alakası var ya? Biz zaten dağıtıma çıkıyorduk değil mi?
Vallahi benim az önce gördüğüm kadarıyla sen çoktan dağıtmıştın Erman. Dairedeki kızları dansa kaldırmalar filan.
Ne biçim konuşuyorsun? Ne dansı ya?
Slow dansı. Hiç boşuna kıvırtmaya çalışma, gözümle gördüm. Kolların kızın omzunun üzerindeydi.
Gül çiçeği Gökhan'a kaptırdıktan sonra kalbindeki acıyı, içindeki hayal kırıklığını yandaki çıtırla sarmaya çalıştığını görmedim zannetme.
Kızım ne alakası var? Sen ne konuş? Yani senin düşündüğün gibi, lütfen abiye düşündüğün, olay düşündüğün gibi değil halbuki ya. Gül çiçeği salağı pervaneyi açık bıraktı. O esnada postalar yere düştü rüzgardan dolayı. Ben de bunlar birbirlerine girmesinler diye ön ayak oldum değil mi? Oradan tam girip çıkıyordum. Rıdvan da şahit. Ben girdim, o da bir şey dedi. O es... Sen beni ne konuşturuyorsun?
Ben göreceğimi gördüm. Erman Allah mesut etsin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Bana da böyle bağıramazsın. Bana da böyle bağıramazsın. Anladın mı sen beni? Ben anladın mı sen?
Sen benim mesai arkadaşlarımın yanında bir defa düzgün konuş benimle. Çık git o zaman lütfen ya. Çık git lütfen. İşimiz var, dağıtım. Ayaklarınla basma. Çekil. Toplayalım biz, gelin. Allah Allah. Herkese şey mi yapacağım ben ya? Rapor mu vereceğim her yerde?
Pardon. Sündüz günün çayını iftiharla sunar.
Ayran var mı?
Evet var. Ya, yani yok, yani yukarıda dolapta var.
Koş koş, tansiyonum düştü, tuzlu.
Ay, ay dur, ay. Kız tut şunu. Kızım sıkı tut şunu.
Sündüz çakacağım bu tepsiyi ağzının ortasına. Adam zor durumda görmüyor musun ya? Git getir Erman abinin ayranını.
Zehra. Farkını verseydim suratı komple yıkasaydın anam.
Yürü lan.
Aa. Ay şu hale bakın. Erman. Kız nasıl da senin haklarını korumak için mücadele ediyor görüyorsun değil mi? Yazıklar olsun sana. Şu gül şişeyi benim kafama takıp, benim ondan şüphelenmemi sağlayıp, hedef şaşırtıp benim yanılmamı sağlamaya çalıştın değil mi Erman? Yazıklar olsun.
Ya kızım sen ne diyorsun? Aklına böyle saçma şeyleri niye getiriyorsun ya? Bu kızın adı Zehra Başaklı. Hayatımda gördüğüm en başaklı kız. Yıllardır çalışıyor bir tane... Gördün mü sen de benim bir şeyimi? En ufak bir şeyim oldu mu yani? Kız bana abi diyor. Çocuklarım biliyor, seni tanıyor. Bana abi diyene ben bir şey yapar mıyım? Hele mesai arkadaşlarımla. Lütfen yani, lütfen canımı sıkma benim. Ben yapamam. Ben namuslu bir aile reisiyim. Bizde imza bir kere atılır. Beni sakın Gökhan'la karıştırma.
Affedersiniz Erman Bey. Ee, beni Gökhan'la karıştırma derken ne demek istediğinizi ben pek anlayamadım.
Seval Hanım ağzımdan kaçtı bir kere. Siz, siz de beni konuşturamazsınız. Kusura kalmayın yani. Ben arkadaşımı söz verdiğim şeylere kankama ben bak sakın benim ağzımdan bir şey almaya kalkmayın. Vermem.
Ama Erman'cığım bazı gerçeklerin de su yüzeyine çıkması lazım değil mi?
Ya el alemin uçkurundan bize ne abiye? Ah başım.
Geldim, geldim, geldim. Erman abicim tuzu az olduysa hemen bir iç bak.
Ya yürü be oğlum. Yürü, büyütme rolünü. Al şunu da. Yürü çık dışarı. Yürü sen de çık. Çık.
Kusura bakmıyorsun değil mi hayatım? Her sabah telefonla arayıp kafanı zongurdatıyorum.
Yok ne demek yani, telefonlara bakmak benim görevim zaten.
Hmm, benim şimdi zaten telefonlara bakmak dedin de aklıma geldi. Bu yanındaki hanım kim oluyor biliyor musun?
Bilmiyorum, kim oluyor?
Senin Gökhan'ın hanımı Seval oluyor.
Benim Gökhan'ım mı?
Onun Gökhan'ın mı?
Gülşişe'nin Gökhan'ın mı?
Müştak Bey hoş geldiniz.
Maşallah Erman Kuzu maşallah. Eşiniz, arkadaşlarınız böyle devletin dairesinde toplanıp altın günümü düzenliyorsunuz.
Hayır lütfen izah edeyim efendim. Benim hanımım sabah iş yerine uğra uğradı hani geldi. Belki para sızdırmak için. Komşumla hani sabahleyin geldi dedik biz Gökhan'la tanıştırdım yakışıklı uzun benden uzun olan. Onun hanımı Seval.
Efendim? Hanım eşi mi? Eşi. Ah, efendim. Hoş geldiniz dairemize, şerefler verdiniz. Siz Gökhan Bey'in eşi mi? Ah, Eş, eşi yahu.
Evet.
Allah uzun uzun ömürler birlikte böyle aynı yastığa baş koyun. İnşallah bu kadar mı? Bu kadar mutlu olun. Herif evli, evli, herif evli, <laughs> evli.
Aa, merhaba. Şey e, bu arada ben Gülşişe. Gökhan benden bahsetmiştir size zaten.
Yo, bahsetmedi.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.